Bel fıtığı sadece ameliyatla mı iyileşir? Ee, evet, hızlı olarak bel fıtığını bugünden yarına iyileşer, iyileşmek istiyorsanız tek çözüm ameliyattır. Diğer yöntemler ağrı geçirirler ve de e, bu ağrı geçen, e, yavaşlayan, azalan ağrıyla vücudun beklemesini temin ederler ve de vücut bunu kendi kendine yavaş yavaş rezorbe dediğimiz, yani törpüleyerek bel fıtığını azaltarak sizin iyileşmenizi sağlayabilir. Doktorunuzun burada birinci yapacağı şey, e, öncelikle bel fıtığınız doğru mu sorusunun cevabını vermektir. Eğer bel fıtığınızı doğrularsa, yani sadece M R'la bel fıtığı teşhisi konulmaz. Bel fıtığı doğrulandıktan sonra doktorunuzun ikinci ve çok önemli olan yanıtı şudur: siniriniz eziliyor mu? Eğer siniriniz eziliyorsa bel fıtığını hemen geçirmek zorundadır, iyileştirmek zorundadır. Aksi takdirde siniriniz zarar görür. Eğer bel fıtığınız sinirinizi ezmiyorsa bu durumda vakit var demektir. İşte o zaman beklenilir ve vücudun kendi kendine rezorpsiyonu sağlanır.